Çocuklar, kaldığımız yerde devam ediyoruz. Şu anda devam edeceğiz ve girdik oyunumuza. Al sana, al sana. Gol topunu yaptık. Ha, şu ay. Tamam. Reklam çıktı. Tamam. Tuttum. Hayır, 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 hayır. Oy yes. Tamam. Ege Makan değil. Roland futbolu yeniyor ve al bakalım. Gol. Al bakalım şeker. Tamam. Hadi. Hop. Hay. Bunları nasıl geçeceğiz? Merhaba. Ay, bundan kaçmalıyız çocuklar. Al bakalım, yedim. Tamam. Bunu biliyorum. Çok basit. Bunu ay ha nem nem nem. Bizim güzel şekerimizi yedik. İşte hadi. Hayır. Candy. Come in here, Candy. Candy is coming here. Oh no no no. Ne yapacağız? Evet. Tutun. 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 Düş aşağıya. Düş aşağıya. Düş. Düş aşağıya. Düş aşağıya. Düş. Düş aşağıya. Düş. Düş hadi. Düştün. Yes. Ham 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 no. Olamaz. Olamaz. Yes. Yedim. Merhaba. Oy. Hadi aşağı inelim. Yukarı çıkma vakti. Ay. Yes, çıktım. Şu anda futbol sahasında değil, dövüş, dövüşme yerinde bir Roland, bir çocuk herkesi yeniyor.
Al bakalım sana. Yes. Hayır, elma. Elma. Uy. Nem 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 nem. Bugün üç oyun oynayacağız. Bu oyunu geçtik. Şimdi hangi oyunu oynayalım çocuklar? Yorumlara yazın. Şunu oynayalım mı? Hmm, dur. Bugün komik videolar izleyeceğiz. Bugün komik videolar izleyeceğiz. Selam dostluklar. Selam dostum. Diyor musun? Bunu izleyeceğiz. <laughs> Bugün gülmeme challenge. Tıp. <laughs> Gülmedim. Bu hiç komik değil. Bence hiç komik değil. <laughs> Ay hangisini izleyelim? Merhaba çocuklar. Bunu izleyeceğiz.
Şimdi bir tatil sana iyi geliyor. Hadi hemen flypgs nokta com veya Pegasus mobil
Merhaba çocuklar. Şu anda gerçek kedi tırmanıyor. Yukarıya. Minecraft oynuyor. <laughs> <laughs> Ne güzel çocuklar, değil mi? Ne yapıyor? Ok attı. Balık kaldı. <laughs> Aşağı iniyor. Su içiyor. <laughs> Yemek yiyor. Çocuklar, bunu izleyeceğiz. <laughs>
Okay, let's go.
Merhaba çocuklar. Bunun tipine bak. <laughs> Dad. Dad demek baba demek. Çocuklar internet çekmiyor. İnterneti açayım. Durun, interneti açtım. İnternet zaten çekmiyor. Oyun bozuk.
Video ne?
Yeter mi? Yeter mi?
Merhaba çocuklar. Bugün burada videomuz bitti. Hadi çocuklar, görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.